Değerli arkadaşlar, biz burada 3D bölümünde New Mesh from Layer, Layer'dan file mesh oluşturma seçeneklerini aynı zamanda şurada da görüyoruz. Bu pencerede, buradaki 3D penceresine. Bu 3D penceresini de Window bölümünden 3D'ye tıklayarak açabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Tıkladığınızda böyle gelir. Sadece bu ikisi olabilir sizde. Şimdi bu 3D'yi açtıktan sonra aynı işlemler burada da var. Bakın şuradan biraz işlem yapalım. Burada benim bir layer'ım var. Bakın tek bir layer'ım var ve bu seçili. Burada source kaynak bölümünü bir yol olarak mı, bir seçim olarak mı, ki burada şu anda seçim yok, bir file dosya olarak mı, yoksa selected layer yani seçili layer olarak mı seçeceksin diyor. Ben seçili layer'ı işleyeceğim diyorum. Bunu seçtikten sonra 3D 3D postcard dediğim zaman bunu bir postcard şeklinde oluşturuyor ve arkasına önüne bunun aynısını döşüyor. Ctrl Z diyorum. Bir daha Ctrl Z diyorum. 3D Extrusion dediğim zaman bunu 3 boyutlu bir şekilde sokuyor. Bakın. Ve uzunluğunu 3D o geriye doğru extrude miktarını şuradan, uzatma miktarını şuradan ayarlayabiliyorum. Ve şu shape preset'ları da öğretmiştim ben size. Şunları falan. Şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada shape preset'ları daha önceki derslerde görmüştük. Şimdi ben Ctrl Z Ctrl Z diyorum. Evet. Evet, en baş halime döndüm. Mesh from preset. Şimdi bunu değişik şekiller yapacağız. Donut var, cone var, küp var. Mesela cone'den başlayalım. Tıkladım ve create dedim. Bakın arkadaşlar, böyle bir koni oluşturdu. Ctrl Z diyeyim. Cube wrap. Geri geleyim. Küp. Buna girmeyelim, belli zaten. Silindir diyelim mesela. Şuradan mesela başka şeyler, piramit varmış, yüzük varmış, soda kutusu. Soda kutusuna döşe dediğimizde bak şöyle döşüyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bunu seçtikten sonra bunun alt seçeneklerine şuradan girilebildiğini söylemiştim. Bakın bunun ışığı burada, materyalleri burada, işte kamerası burada, sahne özellikleri burada, hepsinin üstte properties'i buna göre değişiyor. Mesela ben buradan da materyallerine girdiğim zaman şuradaki bu materyalin parlama miktarını, bakın parlaklık miktarını belirliyorum bakın. İşte reflection'ını, ışıma, parlama, Hoppa, kapandı. Bazen böyle hatalar verebilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar atalım. Tekrar şöyle sahnemi oluşturuyorum. Böyle hatalar verebilir. Yani hemen paniğe kapılacak bir şey yok. Siz paniğe kapılmayın diye de ben de bazı hatalarımı kesmiyorum. Olabilir. 3D'yi tekrar buradan tıklayıp açıyorum. Buradan dedim ki farklı nesneler oluşturabilirsiniz dedim. Hatta buradan bir solo oluştur ve create demiştim. Şimdi burada bakın Presets'a girdiğiniz zaman Bounding Box. Görün, bir kutu aslında şu anda nesnem var ama bunu kutu gibi gösterip yormamak için default derseniz de böyle. Shaded, bakın sketch grass. Böyle. Wireframe olarak görmek nasıl bakın mesela. Şöyle görebilirsiniz. Tel kafes görünümü. Solid wireframe olarak görmek bak. Tel kafes görünümü hem de katı kutu içerisinde. Bunları da buradan görebiliyoruz. Değerli arkadaşlar, default diyelim biz buna. Şimdi buradan bunun alt seçenekleri olduğunu söylemiştim. Şuradan şuna girelim ve diffuse bölümünde edit texture'a girelim. Şimdi burada tekstür içerisinde boyama, şeklin şekilleri değiştirme, resimlerde iz bırakma, istediğimiz bir işlemi yapabiliriz. Ctrl Z diyelim. Tekrar. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir ring diyorum. Create diyorum. Bunu bir yüzük içerisine koyuyorum. Bu şekilde. Bunun tekstürüne gelip bunu istersem boyama yapabilirim. 3 boyutlu boyama. Materyal bölümüne geleyim. Şuradan Edit UV Properties'e geleyim. Buradan mesela diyelim ki bu yüzüğün şuradaki UV döşeme şeklini değiştireceğim. Tekrar aynı yönteme giriyorum. Şuraya giriyorum. Edit UV Properties diyorum. Bunun scale miktarını veya ölçüsünü değiştirebilirim. Şöyle şuradan ayarlayabilirim. Bakın şöyle şuradan daha geniş olsun diyebilirim. Veya şu seviyede de değiştirebilirim mesela. Şöyle genişletebilirim. Bunlar da değişik ayarları, offset miktarları, hoppa, kaplama miktarları. Bazen böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Oluyor bazen. Sebebini bilmiyorum. Çözmek lazım. Yine kapandı. Çözeriz. Sıkıntı yok. Devam edelim. Bahsettiğim gibi yani burada aslında çok fazla da anlatılacak bir şey yok. Burada şekiller oluşturabileceğinizi ve bu tekstürleri de buna göre oluşturabileceğinizi söylemek istiyorum yani. Burada başka mesela ışıklara buradan müdahale edildiğini de söyledim. Şunlara da girdik. Şuna bakayım. Bunlar parlama, refraction miktarları, reflection. Evet, bahsettiğim gibi bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç noktaya daha değinmiş olduk. Diğer derslerde bakalım neler yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.